Merhaba, bugün askerlikle alakalı orada ne yapmanız gerektiğine dair bir video olacak. Bedelli askerlikle alakalı genelde benim tecrübelerimi aktaracağım bir video olacak. Bundan önce neler götürmeniz gerektiğine dair bir video yapmıştım. Daha iki gün önce geldim ve hazır tazeyken bununla alakalı da bir video yapmak istedim. Orada aldığım notlardır bunlar. Orada not defteri tutuyordum ve video çekerim diye böyle bir şey yaptım. Kesinlikle S M S paketi yapın gitmeden önce. Konuşacak birini kesinlikle bulun. Ee, beyaz olması tavsiye, tavsiyedir. Neyse. Size değer veren, sizi değerli hissettiren birini bulmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Orada konuşmak, derdinizi anlatmak, birisiyle konuşmak, e, gece yatmadan önce birisine derdinizi anlatabilmek çok önemli. E, dert arkadaşı bulmak çok önemli. Orada arayıp soranları değerini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Orada arayıp soruyorsa sizi ve orada değer veriyorsa gerçekten size değer veren birisidir. E, kötü bir şey olsa bile ailenize çok çaktırmamaya özen gösterin askeriyede. Çünkü zaten siz orada bir zor durumda olabilirsiniz. Ama ailenizin de bunu öğrenip üzülmesi pek e, mutluluk verici bir hikaye a, e, ortaya çıkartmaz. O yüzden daha olumlu düşünmek gerekiyor askeriyede ve aileye anlatırken de olumlayarak bunları anlatmak önemli bir faktör. Bol bol hatıra fotoğrafı çekme, çektirmenizde fayda var. Bunu nasıl yapacağım derseniz akıllı telefonum yok. İnsanlarda genelde oluyor akıllı telefon ve gidip rica ettiğiniz zaman hepsi e, size bunu sağlıyor. Telefonda fotoğrafınızı çekiyor. Benim bol bol hatıra fotoğrafım var o yüzden. Askerin en büyük kurallarından bir tanesi her fırsatta yatmak. Sürekli olarak fırsatını buldukça yatağa gitmenizde fayda var. Koğuşta, koğuşa gitmenizde fayda var. Hele kışın yapıyorsanız ki bu çok büyük bir etken. Yatmak önemli, dinlenmek önemli. Sürekli bunları yapmanızda fayda var. Az yemeniz gerekiyor. Yani daha çok çok yerseniz çok kilo alıyorsunuz. O yüzden birazcık daha yemeği azaltmanızda fayda var orada. Çünkü yapacak hiçbir şey olmadığı için sürekli abur cubura falan abanıyorsunuz sürekli olarak ve çok kilo almanıza sebep oluyor. Peçete ve tuvalet kağıdı çok büyük ihtiyaçlar askeriyede. Bulması da askeri şeyde, kantinde bulması da çok zor. Sigara da aynı şekilde çok zor. O yüzden bunları bulursanız hemen almanızı tavsiye ederim. beş tane sigara sınırı var. E, peçete falan muhabbette çok geliyor ve bitiyordu bizim askeride. Ben Amasya on beşinci Piyade Eğitim Tugayı'nda yaptım. Orada böyle bir sıkıntı vardı. E, duşların saatleri ve günleri oluyor. Bunları da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Duşlar önemli çünkü. Duş almanız önemli. iki üç günde bir bizim duş vardı ve duşa, duş sırasında rahatlamış hissediyorsunuz. Oradan birazcık uzaklaşıyorsunuz. İçtima saatlerini ezberlemeniz sizin için çok büyük bir artı kazandıracaktır süre ve tasarrufu olarak. Hangi saatlerde ne yapacağınızı kafanızda planlayarak içtima saatlerine göre kendi programınızı yaratabilir ve bol bol dinlenebilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Bizim sabah sekiz buçuktaydı içtimamız, ilk içtimamız ve öğlen iki içtimamız vardı ve bu saatlerin aralarında sabah sekiz buçuğa kadar Uy- genelde ben yedi buçuk sekize kadar uyuyordum ve öğleden sonra da aynı şekilde on, on bir buçuk gibi bizi getiriyorlardı yemek için ve yine o saatler arasında ikiye kadar uyuyordum. Bu sayede e, uy- uyuyarak bazı bölümlerini geçirebilir ve bol bol dinlenebilirsiniz. Askeriyede her şey lüks. E, bu çok önemli bir laf bence. Çünkü ne zaman tuvalete gideceğinize, ne zaman duş alacağınıza, ne zaman yatıp ne zaman kalkacağınıza, ne zaman yemek yiyeceğinize hepsine siz karar vermiyorsunuz orada. Bu çok büyük bir handikap askeriyle alakalı. O yüzden tuvalete girmek bile büyük bir lüks olan bir yerde e, bunların değerini anlıyorsunuz. O yüzden ben mesela tuvaletler için e, güzel bir taktiktir. İçtima saatlerinden önce kesinlikle tuvalete gidip tuvaletinizi yapmanızda fayda var. Pisliğe alışmanız gerekiyor. Pis bir yer askeriye. Genel olarak e, yat-, yattığınız yorgandan çarşafa, e, oturduğunuz koğuştan kokusuna, çıktığınız eğitimde yere yatmanızdan ve sonra o parkalarla tekrardan, kamuflajlarla tekrar hayatınızı devam etmenizden falan pis bir yer olduğunu anlarsınız zaten. Tuvaletlerin pisliğinden, koğuşların pisliğinden. Buna birazcık göz yummanız ve alışmanız gerekiyor. Birkaç gün sonra zaten bunu takmıyorsanız takmıyorsunuz. Erken uyanmaya ve erken uyuma, uyumaya alışmanız gerekiyor. Çünkü ne kadar erken uyursanız o kadar çabuk gün bitiyor ve erken uyanmak da, erken uyanmaktan kastım, ben genelde bazı askeriyelerde oluyormuş bu, kahvaltıyı etmiyordum ve uyuyordum. Bu tip şeyler yapabilirsiniz siz de askeriyenin şartlarına göre. Bol bol sıkılıyorsunuz askeriyede. Bu da büyük bir etken. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Ben bunu birazcık not alarak ve birazcık da kitap okuyarak geçirdim. Onun dışındaki süreçlerde de sürekli olarak dediğim gibi konuşacak birisini bulmak, sizin size değerli hissettirecek birini bulmak çok mühim bir esas burada. O yüzden buna çok da önem gösterin. Orada dediğim gibi orada sizinle konuşacak birini bulmanız çok elzem bir nokta. Sürekli olumlamanız gerekiyor askeriyede. Her şeyi olumlu düşünmeniz ve hiçbir şeye mantık koymamanız gerekiyor içerideyken. Yani sürekli bitecekmiş gibi, sürekli geçiyormuş gibi düşünmeniz gerekiyor. Çünkü ne kadar çok siz bitmiyor, zaman geçmiyor, bitiremiyorum gibi düşünürseniz o kadar kabusa dönüşüyor sizin için. Ve son iki üç gün zaten geçmiyor bu arada. O da çok büyük bir handikaptır. Onu da söyleyeyim. İnsanları çok takmamanız gerekiyor orada. İnsanların çok yaptığı şeyleri takmamak ve çok fazla insanla da çok muhatap olmamak gerekiyor. Çok muhatap olduğunuz zaman göte parmak şeftali oluyorsunuz ve bu da yani sizi rahatsız edecek noktalara gidiyor. Taşak muhabbetine dönebiliyor bir noktadan sonra. İnsanlara ve kimseye güvenmemeniz gerektiğini de söylemem gerekiyor orada. Yani hiç kimseye güvenmemek çok büyük bir e, artı kazandırıyor. Kimseyle kavga etmemek gerekiyor askerliğin uzamaması için. Akıllı telefon götürmemek de gerekiyor. Akıllı telefon da askerliği uzatma sebeplerinden götürenler vardı, yakalatmayanlar da vardı ama her, her yerde aynı şekilde işlemiyor. O yüzden e, yani çok Riskine girmenize değmeyecek bir şey. Çay içmek çok elzem bir durum askeriyede. Karton bardakta da olsa size kışın gidiyorsanız öyle sıcak hissettirmek için. Çay içmeye özen gösterin. Yemekhanede yemek yerken son giderseniz yemekhaneye fazla kalan istikakları da siz yiyebiliyorsunuz. Bunu kullanarak mesela bol bol çay içip bol bol tatlı falan yiyebilirsiniz. Ama çok tavsiye etmiyorum. Çok kilo aldırıyor çünkü. Sürekli sıcak bir şeyler içip yemeye özen gösterin. Çünkü sindirim sistemi için önemli bir şey bu. E, çay içmek, kahve içmek orada sürekli olarak yapmanız gereken aktivitelerden. Çok fazla hazır yiyecek yerseniz de çok zorlanırsınız tuvalet kısımlarında. E, revire gitmek önemli bir kıstas. Bir şeyiniz varsa sürekli olarak revire yazdırıp hem eğitimlerden kaçabiliyorsunuz. Bu ilginç bir e, tecrübe oluyor sizin için. Onun dışında içtimaları kesinlikle kaçırmayın. İçtimalara kesinlikle çıkın. İçtima muhabbeti sayı alındığı bir yer. Onun dışında mıntıka muhabbeti var ki her hafta birileri temizlik yapıyor. Size de illaki gelecektir mıntıka. Tuvalet temizliğidir, koridor temizliğidir, koğuş temizliğidir, çöp atmasıdır. Bunlardan ha-, e, elinizden geldiğince kaçmanız, e, sürekli olarak bu sıra olunurken ortalarda durmanız ve çok fazla göze batmamanız gerekiyor askeriyede. Yoksa ne kadar önde durursanız veya ne kadar arkada durursanız sıralarda o kadar çok sizi şey yapmaları, içtima, mıntıkalara çağırmaları muhtemel oluyor. En sağda veya en solda olmayın. Hep ortada, en önde ve en arkada da olmayın. Hep ortalarda olun. Bu yüz-, bunun sayesinde ben askerliği çok rahat mıntıka yapmadan bitirdim. Buna özen gösterin. Sıralara çok kaynak yapmayın. Kaynak yapıldığı zaman çok kavga çıkabiliyor. Ama imkanınız varsa bunu da ta- tavsiye ederim. Ee, askerde çok fazla sıra bekleyeceksiniz. Her şeyin sırasını bekliyorsunuz. Yemek yemek için sıra, tuvalete girmek için sıra, diş fırçalamak için, sakalınızı kesmek için. Bunlar, e, sabır gerektiren şeyler ve, e, elinize fırsat varken de aralara kaynak yapmak çok mantıklı bir seçenek. Kesinlikle revirden istirahat almayın. Askerliğiniz uzuyor. Bunu da altını çizmem gerekiyor. Onun dışında genel olarak benim, e, bahsetmek istediğim notlar bunlar. Komutanlarınızla iyi geçinmeye özen gösterin. Ters düşmeyin, kavga etmeyin. yirmi yedi günlük süreçte boşu boşuna size birini takıp uzat askerliğinizi zehire, zindana çevirmesine hiç gerek yok. Daha böyle ılıman takılmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında kesinlikle, e, bu çavuş muhabbeti dönüyor. Bedeller arasında, e, kıdemli yapıyorlar. Kesinlikle atlamayın. Kıdemlilerin işi çok zor. Her şeyle ilgilenmeniz gerekiyor. O yüzden kıdemli olmanızı da tavsiye etmiyorum. Ben kıdemli olarak yapmadım ama yapan arkadaşlar çok zorlanıyorlardı. E, bu kadar anlatmak istediklerim. Bununla alakalı bir anı videosu da gelecek kanala. Aşağı yorumlar kısmında sizin benim atladığım şeyler varsa yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve kanala destek vermek için videoyu beğenip bana fikirlerinizi iletmeyi unutmayın. Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.